Ağustos Cuma İstanbul yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İstanbul'da dokuz, Bursa'da on koşulu bir heyecan yaşayacağız. Ben bugün sizlere İstanbul yarışlarında ikinci altılı ganyanı yedili plaseden başlayarak yorumlamaya çalışacağım. Sizler de benden aldığınız isimlerin yanına isterseniz cesaretle davranarak inandığınız bir atı tek, isterseniz de her atın yanına bir tane at yazarak oyuna iştirak edebilirsiniz. Baktınız oyunu hoşunuza gitmedi, tek bir atla müşterek bahise katılıp heyecanı da yaşayabilirsiniz sevgili dostlar. Hep söylediğim gibi bütçeyi aşmayın, kendinizden de şaşmayın. Dün akşam Kocaeli yarışları vardı malumunuz. Perşembe gününde Faslı Jokey, çarşamba gününde İstanbul'da binmişti. Perşembe gününde de ilk parıltıya binmek üzere Kocaeli'ne geldi. Ben de kendisiyle tanıştım. Hatta fotoğrafta çekilip hem sosyal medya hesaplarımızda paylaştık hem de kendisine bol şanslar diledik. Bakalım bir daha ne zaman ülkemize yolu düşecek? Herhalde yakın zamanda dönecekmiş. En azından Ekürü'nün menajerinden aldığım bilgi bu şekildeydi. Hoş geldi, hoş gitti. Kazanamadı ama en azından heyecanımızda, heyecanını ülkemizde yaşadı. Bakalım bundan sonra geleceği zaman ne zaman olacak sevgili dostlar. Ben her zaman olduğu gibi İstanbul yarışlarında şanslı olabilecek isimleri paylaşacağım. Sizler de küçük dokunuşlarla heyecana ortak olabilirsiniz sevgili dostlar. Üçüncü koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak. Yine on dakika bandında çok uzatmadan heyecanı sizlere yaşatmaya çalışacağım. Küçük ilaveleri unut, unutmayın sevgili dostlar. En önemli detaydır. Biz bugün Kocaeli yarışlarında belki de sizlere söylediğim hataya ben boyun eğdim ki ilk ayak vazgeç gönüle güvenemedik. Güvenseydik orada Taysekin'i çok tutuyordum. Kötü de koşmadı ama herhalde vazgeç gönül tek atılıp Mavi Kılıç'la birlikte iki tane ayakta hepsi aranabilirdi. Özellikle son koşuda Buz Kralı Kızıloğlu'nu tutuyorduk. Öykücan ikinci atımızdı ama e, Sarraf Baba'yla Durul'a üst düzey yarış koştu ki e, oraya da onar tane at yazdım diyebilirim sevgili dostlar. Her zaman sizlere ne diyorum? iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz yazıyorsanız altı numarayı mutlaka kapatın. Pencereleri kapatın. Bir de on at koşan yerde on iki at koşuyorsa mutlaka kalan iki atı da ilave edin ki orada zaten arıyorsunuz, aradığınızı bulasınız ama emin olun bazen ben de bu hatayı yapıyorum sevgili dostlar. Bazen kalem gitmez, el gitmez. O yüzden nasibiniz neyse o sizi bulur. Hep söylerim, inandığınızı yazın. Sonrası zaten gelince bulur sizi sevgili dostlar. Altılı ganyan zor oyundur. Yani altıda altıyı yakalamak zordur ama bazen küçük bahis oyunlarında hele ki bir cazip at tutuyorsanız mutlaka onun kıymetini belki bir gün alamazsınız ama yarın öbür gün geldiğinde mutlaka almak için ufak da olsa bir liralık da olsa peşine bir at bağlayıp heyecanı yaşayın.
Emre Ulusan, Hasan kardeş hoş geldin. Şanssızlığımız üstümüzde demiş. Yarın inşallah kırarız demiş. İnşallah kırarsınız Emre Bey. Biz pazartesi günü birçok dostumuza nasip oldu. Ama bir daha nasip olur inanın ben de bilmiyorum. E, şablon önü denk geldiği zaman kıymetlidir. Hele ki şablon önüne büyük oyun getirebiliyorsanız ne mutlu size. Ama getiremiyorsanız işler sarpa sarabilir. O zaman günü kurtarmak lazım. Hep söylerim, örnek vereyim. Bugün yedi tane şanslı isim vereceğim sizlere. İnandığınız bir isim olursa yarınki bütçeniz elli liraysa onun yirmi lirasını o inandığınız ata ayırın. En azından oyunlarınızı bedavaya getirmiş olabilirsiniz. Hayrettin Yıldırım, Hasan Usta iyi akşamlar, beğendim seni, dinleyeceğim, sağ olasın, emeğine sağlık. Teşekkür ediyorum Hayrettin Yıldırım'a da. Üçüncü koşu iki yaşlı İngilizlerin üç şart mücadelesinde start aldığı son yarışını çok iyi koşan, bugün de eğer numara almasına müsamaha gösterilirse o numara aldığı de avantajı bence lehine çevirmesini beklediğim bir numaralı Brave Horse. Brave serisi devam ediyor Hakan Saner ekürüsünde. İyi başlarsa Hüseyin Şimşek'le ekürünün de şansı tutuyor. Bana göre birinciliğin güçlü adayı olmaya yakındır. Dikkat etmeyi unutmayın. Zor bir yarış. Eğer gidişat bozulursa enteresan bir isim de sonuca uzanabilir. Bakalım, izleyelim, görelim. Dördüncü koşuyla birlikte ikinci altılı ganyan heyecanı başlayacak. Canlı yayına gelen dostlarım beğeni butonlarına basmayı unutmasınlar. Günün dördüncü koşusu start aldığı son yarışında bana göre tarzı jokeyi bulunca ön taraftaki rakibini takip edip düzlükte vitesi arttırıp arkadan gelen rakiplere cevap veren, bugün de hamleyi doğru yere yapacak olan bir numaralı Deniz Efe. Biliyorsunuz İstanbul'da sentetik pistte bin metre rekoru bildiğim kadarıyla hala Deniz Efe'ye ait ki üzerine on dört koyduğunuzda yine buradaki birçok ismin yaptığı dereceden daha iyi derece ortaya koyar ki on dört koydum sevgili dostlar. Eğer bir numaralı Deniz Efe bana göre gününde ise birinciliğin güçlü adayı olmaya yakındır. Sizlerin inandığı isimler varsa her zaman olduğu gibi çarpı atmayı unutmayın değerli dostlar. Geldik günün beşinci koşusuna. Start aldığı son yarış sonrası bu kez çok uygun kiloya düşen, özellikle son yarışının ardından bugün eksi altı kilo avantajı bulunan Gökhan Bektaş'la start alan yarışa baktığımızda da ön tarafa hadi diyecek atların çokluğuyla yarış doğru koşulursa yedi numaralı Anabella koşudaki üç yaşlı iki taydan biri. Bana göre Gökhan Bektaş'ın biliyorsunuz en iyi yaptığı iş beklemek sevgili dostlar. Ya kaçacak ya bekleyecek. Aralarda pek hoşlanmıyor. Bugün de doğru yerde durursa yedi numaralı Anabella Sweetest'in yavrusu bana göre birinciliğin güçlü adayı olmaya yakındır. Sizlerin inandığı isimler varsa mutlaka yer vermeyi unutmayın.
Sizin sadece şifre olayınızı çözemiyorum demiş. O at hakkında küçük bilgiler veriyorum. Bugün de nasipse vereceğim. Oradan yakalayabilirseniz ne mutlu size. O atta şunu da söyleyeyim sevgili dostlar. Bazen şifre nedir diyorsanız şifre şudur. Benim ikinci atımdır. Yani kolay kolay o verdiğim şifreyi arkalara yazmam. İlk iki atlarımı bahsediyorum. Zaten tüm detayları yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, at yarışlarının heyecanını yaşamak isterseniz yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyip kendi kurgularınızı benim sesimden dinlediklerinizle oluşturup sizlerin kaçırdığı cazip isimleri öğrenmek isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Biz de her gün altılı ganyan bulmuyoruz. Sadece bu işi sizler vakit ayıramadığınız için sizler adına detaylandırmaya çalışıyorum. Kah yarışlar benim düşündüğüm gibi koşarsa zaten her zamanki e, keyif tarafında kalıyoruz. E, her hep de dile getiriyorum. Yani bu işin bileni yok. Uçanı kaçanı hiç olmaz. E, siz atı hazırlarsınız, getirirsiniz. Yarış içinde anlık bir problem yaşar. En geri gelir. At yarışının kesini, uçanı kaçanı yoktur. Bunu her zaman dile getiriyorum. O yüzden e, dikkat edin sevgili dostlar. Yani bir ata e, hayatınızı bağlamayın. Yani öyle söyleyeyim. At atı geçer. Bu da işin doğasının kanunudur. Geldik günün altıncı koşusu Doktor Özcan Kızılkaya koşusunda start aldığı son yarışında valla jokey aslında bence yarışı kazandım dedi ama o gün için etkisiz kaldığını düşünüyorum. Bugün tekrar tercihi var. beşte dört yaptılar. Koşudaki tek dişi tay, hep söylerim erkek atların yanında tek bir dişi varsa çok önemlidir. Bugün de beş altı numaralı Bonnie Bomb sevgili dostlar. Bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. E, doğru yerde kalması halinde de kazanmaya yakındır. Eğer tabii ki rakipleri var ama nasıl olur ne biter yaşayıp göreceğiz. Benim sizlere önereceğim isim erkeklerin yanında tek dişi olacak altı numaralı Bonnie Bomb sevgili dostlar. Geldik günün yedinci koşusuna. Son üç koşuyu da yorumladıktan sonra bugüne noktayı koyacağız. Zaten sekiz dakika bandına gelmişiz. Canlı yayına gelen dostların beğeni butonlarına bassınlar. Sonrasında izleyecek dostlar da yine her zaman olduğu gibi ister değerli yorumlarıyla katılıp bir selam verebilirler. İsterlerse beğeni butonlarına basabilirler. Yeni izleyenler yarış günleri V I P ailesinin heyecanına ortak olmak için YouTube'da kanala abone olarak heyecanı benim sesimden video yüklediğimde yaşayabilirler. Ama yok, ben bütün detayları, tüm rakipleri yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını da dinlemek istiyorum derseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak büyük ailemizin içinde sizler de olabilirsiniz.
Yedinci koşu Bakırköy Belediye Başkanlığı koşusunda start aldığı son yarışında etkisiz kalsa da bana göre o gün için üzerine gidilmeyen, bugün jokeyini bulup doğru yere hamle yapmasını beklediğim altı numaralı Kuddusi sevgili dostlar. Birinciliğin güçlü adayı olmaya yakındır. Hazırlıkları zaten olumlu. Geçtiğimiz günlerde kardeşi Kıyıcı kazandı. Herhalde bugün sıra Kuddusi'ye geldi ki Kuddusi'yi üç yaşında gördüğümde inanılmaz bir eşkale sahipti. Allah ayaklarını düz bastırsın. İnandığınız isimler varsa mutlaka çarpı atmayı unutmayın sevgili dostlar. Sancar Şenol selam kardeşim demiş. Sancar abiye de selam olsun. İşi gücü rast gelsin. Geldik sekizinci koşu Maiden satış mücadelesi. Start aldığı ilk yarışı sonrası ara verip İstanbul'da, zaman zaman Ankara'da hazırlanan ama son olarak İstanbul'a gelen, hatta bir de iş yapan, Temmuz sonundan beri düzenli hazırlıklara sahip olan, bana göre yetenekli aprantisi Erhan Aktuğ'yla start alacak iki numaralı Gürtaha sevgili dostlar. Elifçe'nin yavrusu. Bugün Dilbağ ilavesi izliyoruz. Bana göre kazanmak için tüm gayretini göstermeye çalışacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii ki sizlerin tuttuğu farklı isimler varsa mutlaka yer vermeyi unutmayın ki son iki ayak çiçek açabilir, haberiniz olsun. Geldik sevgili dostlar son koşuya. E, son koşuda da on beş handikap mücadele izleyeceğiz ama burada enteresan bir isim var. Geçmişte hep Ankara'da çim pistte start alan çoğunlukla, ardından sentetik pistte el değiştirerek gelen, üç yarışın ikisini kazanırken bir tanesinde de yanlış yere girip kapanan, o gün için etkisiz kalan, etkisiz de kalmayan, mücadelenin içinde duran ama bugün bana göre tam jokeyini tam da sürat yarışında bulan iki numaralı Handassa sevgili dostlar. Gökhan Kocakaya ile start alacak. Eğer yarış doğru koşar, hareket görür, o da iyi yeri tutar, pistin en dışına çıkarsa bana göre Gökhan Kocakaya ile start alacak. iki numaralı Handassa Altılı Ganyan'ın son ayağında en şanslı isim olacaktır sevgili dostlar. Halfeti'de çıkan çiçeğe dikkat edin sevgili dostlar. Son koşuda da e, son harfler aynı biterse de şaşırmayın. Ben de şifreyi vermiş olayım. Sizlere de selamlarımı gönderip hayırlı cumalar dileyim. Bugün de benden bu kadar değerli dostlar. Anlayana hizmet, anlayan, anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'la yarış günlerinden bugünlük de bu kadar. Bir yarış gününün daha sonuna geldik. Canlı yayına katılan dostlarıma teşekkür ediyorum. Her zaman söylediğim gibi iyi kalmaya çalışın. Hep iyilik iyidir sevgili dostlar. O yüzden gülen yüzünüz solmasın. Şans da yanınızda olsun. Bahtınız da açık olsun. Bizi izlemeyen, bizi dinlemeyen, zor gelen o dostlara da diyecek sözlerimiz Allah akıl fikir versin ki kimseyi ne kendimize zorla izletiyoruz ne de kendimize hayran bırakıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.